Evet, hepimiz yeni bir telefon satın aldığımızda onu uzun yıllar boyunca sorunsuz kullanmak isteriz. Bu çok doğal bir istek, özellikle şu ekonomik koşullarda. Ancak biliyorsunuz çoğu telefon kısa süre sonra hızlı tükenen e, pili sebebiyle tüketiciyi yormaya başlıyor ve e, veya e, öte yandan kullanım sırasında aldığı darbelerle işte yere düştü vesaire hızla yıpranabiliyor. Uzun ömürlü dayanıklı bir telefon bulmak e, özellikle şu zamanlarda çok da kolay bir iş değil. Vivo şimdi montajını Türkiye'de yaptığı için yüksek gümrük e, vergilerinden etkilenmeyen ve uygun bir fiyat seviyesiyle satışa çıkardığı V elli Lite modeliyle tüketicilere hem uzun ömürlü ve büyük bir batarya sunuyor hem de uzun yıllar kullanılsa bile dış etkilere e, karşı e, dayanacak sağlam bir telefon vaat ediyor. Vivo ayrıca bir süredir güçlü kamera özellikleriyle ve yapay zeka uygulamalarıyla da telefon piyasasına dikkat çekiyor. Daha önceki incelemelerimizi biliyorsunuzdur. Amiral gemisi X iki yüzü e, incelediğimiz videoyu da hatırlayacaksınız. Markanın burada Zeiss merceklerini kullanmaya başlamasını ve e, yine X iki yüzün büyük bir ilgi toplamasıyla beraber görmüştük. Vivo şimdi V elli modelini de e, Zeiss merceklerini kullanıyor ancak uygun fiyatlı V elli Lite modelinde Zeiss markası olmasa da yine fotoğrafçılık alanında başarısıyla tanıdığımız Sony merceklerinin kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla V elli Lite sadece uygun fiyatlı bir telefon olduğu için değil, güçlü kameralarıyla da kullanıcıların dikkatini çekecek gibi görünüyor. O zaman şimdi Vivo'nun yeni telefonu kullanıcılara tam olarak neler sunuyor, hangi özellikleriyle dikkat çekiyor, bu sorulara cevap bulmak için incelememize geçelim. Evet, Vivo V elli Lite Türkiye'de Titanium Gold ve Titanium Siyahı isimleriyle iki farklı renkle satışa çıktı. Bunlar altın sarısı bu model, bu modelde olduğu gibi ve mor siyah karışımı iki renk seçeneğiyle beraber geliyor. İki seçenek de bu arada parlak metal bir çerçevede sunuluyor. Arka kapakta ise plastik kompozit bir levha kullanılmış ancak görüntüsünün ve dokunma hissinin soğuk bir metal algısı yarattığını da söylemek lazım. Yani pek fark etmeyeceksiniz. Yani bu materyali ucuz plastikle karıştırmak doğru değil. Görünüşüyle metalik görünüyor. Arka kamera adası üzerinde ise dikey yerleştirilmiş iki mercek ve bir de bu alt taraftaki gördüğünüz star ışığı bölümü yer alıyor. Vivo bu dairesel ışıklandırmayla star ışığı ismini veriyor ve zaten diğer modellerde de V serisinin önceki modellerini hatırlarsanız onları da incelemiştik. Bir süredir bu flash sistemini kullandığını görmüştük. Star ışığı ışığın tek bir noktadan değil de dairesel bir alandan yayılmasını sağlıyor ve böylece daha yumuşak gölgeler yaratmayı hedefliyor. Birazdan zaten kameraları incelerken bu ışığın performansını da değineceğiz.
Cihazın ön kamerası ise ekran içindeki çentikte yer alıyor. Bu arada ekranda altı nokta yetmiş yedi inçlik bir e, ekran boyutuna sahip ve ekranın çerçeve kalınlığının da çok azaldığını, yani kenardan kenara çerçevesiz bir, neredeyse çerçevesiz bir ekran yerleşimi sunduğunu da söyleyebilirim. Kenar çerçevede gerçekten çok ince. Ekran üzerinde bu arada fabrika çıkışı olarak e, koruma filmi yerleştirilmiş. Telefon yine koruma noktasında I P altmış beş su ve toz koruma sertifikasına da sahip durumda. Bu sertifika e, telefonu toza ve düşük tazyikli su sıçramalarına karşı koruyor. Diğer bir deyişle yağmur altında telefonu da açıp kullandığınız için e, cihazın içine su kaçmıyor. Bunlar bir telefonun ömrünü uzatan ince detaylar. Bu arada telefonun ağırlığı yüz doksan altı gram seviyesinde, kalınlığı ise sekiz milimetrenin altında tutum, tutmayı başarmışlar e, Vivo uzmanları. yedi nokta yetmiş dokuz milimetre ile Vivo V elli Lite'ı kalın olmayan bir orta segment model olarak tanımlamak gayet mümkün. Telefon ekran performansına bakacak olursak Vivo V elli Lite'ın uygun fiyatına oranla daha üst seviye bir ekran deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. iki bin üç yüz doksan ikiye bin sekiz yüz piksel çözünürlük sunan ince çerçeveli flexible AMOLED ekran yüz yirmi hertz yenileme hızıyla net ve akıcı görüntüler üretebiliyor. Tabi dilerseniz siz bu pil tüketimini düşürmek için ekran tazeleme hızını altmış ve doksan hertz frekanslarına da e, değiştirebilirsiniz. Öte yandan telefonun ekran parlaklığı da gayet iyi seviyede. Güneş altında yansımayı önlemek için ekranı bin sekiz yüz nit parlaklık seviyesine kadar çıkabiliyor. Ee, bu arada yine tabi parmak izi sensörü de ekranın altında yer alıyor. Bu artık zaten telefon pazarında bir standart haline dönüşmüş durumda. Evet, Vivo V elli Lite hakkında en çok merak edilen hususun tasarımından ziyade telefonun performansı olduğunu söylemek lazım. Orta segmentte uygun fiyatlı bir telefon olarak tüketiciye ulaşan bu model acaba takılmadan ve akıcı bir şekilde çalışıyor mu? Sevdiğiniz oyunları çalıştırıyor mu? Öncelikle cihazda bu noktada iki nokta sekiz gigahertz hızında çalışan sekiz çekirdekli Qualcomm Snapdragon altı yüz seksen beş işlemcisinin bulunduğunu söyleyeyim. Ee, bu güçlü işlemcinin yanına da sekiz gigabayt fiziksel, öte yandan sekiz gigabayt da sanal RAM eklenmiş. Bu anlamda bunu da eklediğinizde e, telefon günlük kullanımda akıcı ve sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Sanal RAM zaten arka planda çalışan uygulamaların e, telefonu zorlamaması için kullanı-, e, kullanılan bir teknoloji ve işini gayet sorunsuzca yapıyor. E, telefonda yer alan depolama alanı da iki yüz elli altı gigabayt olarak sunulmuş. Telefonun oyun performansı da iyi seviyede. E, kullandığım süre içinde telefonda pek çok oyun oynadım ve pek çok yeni çeşitli uygulamaları çalıştırıp performansını gözlemle-, gözlemledim. Sonuçlar gerçekten tatmin edici. Cihazın gayet akıcı bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim bu noktada. Oyun, e, oyun konusunda tabii ki herkesin, e, P U B G gibi işte öte yandan online rekabetçi oyunların müdavim olduğunda farkındayım. Onları da denedim. E, çok yüksek grafik ayarlarında oynamadığınız sürece oyunlar rahat bir şekilde çalışıyor. Yarış oyunlarını veya aksiyon oyunlarını da akıcı bir şekilde, e, oynayabiliyorsunuz.
Burada e, telefonda öte yandan işletim sistemi olarak da e, Android'in son sürümü Android on beş yer alıyor. Bunu da söyleyeyim. E, bunun üzerine de tabii ki yine Vivo'nun kendi yazılımı FunTouch O S on beş giydirilmiş durumda. Telefon ayrıca yeni Android sürümleri için de hazır durumda. Onu söyleyeyim, bu önemli gerçekten. E, Vivo bu modelde beş büyük Android güncellemesini ve beş güvenlik güncellemesini göndereceğini garanti ediyor. Zaten beş büyük Android güncellemesi demek en az iki bin otuz yılına kadar telefonu güncellemeye, güncellenmeye devam edeceği anlamına geliyor ki bu da gerçekten e, kullanım açısından oldukça uzun bir süre ve önemli bir detay oluyor. Vivo'nun bu anlamda desteğini gerçekten takdir etmek lazım. Yani kullanıcısına uzun yıllar boyunca telefonu ilk günkü performansla kullanmayı, e, kullanmasını sağlıyor. Evet, e, Vivo'nun son dönemde ürettiği cihazlarda kameralara özel bir önem verdiğinden de bahsettim zaten başından beri, daha önceki incelemelerde de V elli Lite'da da aslında uygun fiyatlı, bütçe dostu bir cihaz olarak tasarlanmış. E, karşımıza çıksa da firma kameralara güçlü mercekler eklemekten geri durmamış. Bu cihazda ana kamera olarak Sony'nin elli megapiksellik lensi yer alıyor. Sony'nin I M X sekiz yüz seksen iki sensörüne sahip bu kamera yüksek hassasiyetli çekimler yapmanıza imkan veriyor. Böylece düşük ortam, ışıklı ortamlarda, e, tatmin edici görüntüler elde edebiliyorsunuz. Ayrıca ana merceğin altında, e, bir bokeh kamerası da yer alıyor. Bu da yine profesyonel fotoğrafçılıkta kullanılan odaklanma efektlerini kolayca uygulamanızı sağlıyor. Star ışığı, az önce de söylediğim gibi bu star ışığı olarak adlandırılan dairesel flash da fotoğraflarını, e, fotoğrafını çekici, çektiğiniz nesnenin veya insanın portre fotoğraflarda özellikle gölgenin, e, çok daha yumuşak görünmesini sağlarken loş ortamlarda da güçlü bir aydınlatma desteği sağlıyor. Öte yandan tabii ki selfie sevenler için de güzel bir haber var. Vivo V elli Lite'ın selfie kamerası otuz iki megapiksel çözünürlüğe sahip. Bu da net ve yüksek çözünürlüklü selfie'ler çekmek için gerçekten fazlasıyla yeterli. Ancak kameralar konusunda asıl güzel detaya henüz gelmedim. Ee, artık herkes kameralarda yapay zeka yetenekleri görmek istiyor bildiğimiz gibi. Ee, ve V elli Lite'da bu konuda beklentilerin üzerinde imkanları sunan bir telefon olmuş. Telefonda portre, video, yavaş çekim, hızlı çekim, panoramik ya da, e, canlı fotoğraf gibi çekim modlarına sahipsiniz. Canlı fotoğrafların da, e, son zamanlarda popüler olan bir mod olduğunu söylemek lazım. Bu moda, e, deklanşöre basmadan işte önceki birkaç saniye ile sonraki birkaç saniye boyunca cihazı kayıt altına alıyor. Daha sonra bu kayıtlar arasından en düzgün kareyi seçip size veriyor. Ama dilerseniz siz bu kayıtları da tüm olarak da yine kendinizle oynatabiliyorsunuz. Yine bu çekim modlarının yanında portre çekimi yaparken yapay zeka yardımıyla da daha pürüzsüz ve temiz bir cilt görüntüsü alma imkanına da sahipsiniz tabii ki. Ayrıca yine çektiğiniz fotoğrafları galeride inceleyip düzenlemek isterseniz gayet güçlü ve zengin seçenekli bir yapay zeka desteğine ulaşıyorsunuz. Yani ekstra bir uygulama indirmenize gerek yok. Hepsini telefon size yapay zekası ile beraber sunuyor. Bunları bu telefon üzerinden kullanabiliyorsunuz. Fotoğraf onarma ve akıllı silgi özelliğinin yanında yapay zeka yardımıyla fotoğraflara güzellik dokunuşlarına da bulunabilirsiniz. Bu seçenekte bir yüz fotoğrafına tam anlamıyla estetik cerrahisi bile <laughs> uygulayabiliyorsunuz diyebilirim. Çeneyi küçültebiliyorsunuz, işte yanakları inceltebiliyorsunuz. İşte jawline'ı keskinleştirip burnunuzla alnınıza, işte cilt renginize oynama imkanı kazanıyorsunuz. Ee, ayrıca yine teninizdeki pürüzler de varsa bunları da yine buradan temizleyebiliyorsunuz. Özellikle kadınlar çokça bu özellikleri kullanacaklardır diye düşünüyorum. Kısacası telefondaki fotoğraflarınızla yapay zeka yardımıyla oynayarak dilerseniz sosyal medyada bambaşka biri olarak <laughs> arıza da edebilirsiniz. Peki gelelim telefonun pil ömrüne. Bu noktada Vivo'nun kendine çok güvendiğini ve cihazda tam altı bin beş yüz miliamperlik BlueVolt pili kullandığını söylemek lazım. Bu yeni BlueVolt teknolojisi daha ince bir formda daha fazla enerji depolamaya imkan tanıyor. Dolayısıyla e, telefonların kalınlığını sekiz milimetrenin üzerine taşımadan bir sene önce piyasada görmeye alışık olmadığımız altı bin beş yüz miliamper gibi pil kapasitelerini artık orta segment bir telefonda görebiliyoruz. Bu arada Vivo e, bu pilin dört yıllık kullanımının ardından hala yüzde seksenin üzerinde kapasite sunacağını da iddia ediyor. Yani dört sene sonra bile cihazınızı e, pil ömründen şikayet etmeden kullanabileceğiniz anlamına geliyor bu da. Hatta Vivo bu konuda kendine o kadar güveniyor ki dört yıllık bu yüksek performansı da garanti ediyor. Pil sağlığı telefon ayarlarının içinden kontrol edilebiliyor ve dört sene içinde eğer pil sağlığı yüzde seksenin altına e, inerse Vivo pili ücretsiz değiştirme garantisi de verdiğini söylüyor. Bu da oldukça önemli. Peki altı bin beş yüz miliamper nasıl bir güç? Bu kapasite kullanıcısına ne sağlıyor? Şöyle anlatayım. Bu pili normal şartlarda yaklaşık yirmi yedi saat YouTube videosu seyretmenize veya on saat oyun oynamanıza izin verecek ölçüde. Bekleme süresi ise on bir güne kadar ulaşıyor. Ee, yine günlük kullanımda iki günü aşan kullanımlar elde edebilirsiniz. Cihazı şarj etmeniz halinde de yirmi yedi dakikada yüzde elli şarja, yaklaşık elli yedi dakika içinde de yüzde yüz kapasitesine ulaşabiliyorsunuz. Bunu da yine cihazın kutusundan çıkan doksan watt gücündeki e, flash şarj adaptörü sağlıyor. Kutusundan şarj adaptörü çıkan telefonları ayrıca sevdiğimde bu noktada ifade edeyim. Dolayısıyla Vivo V elli Lite e, pil ve e, şarj konusunda kullanıcısına, e, kullanıcısına sevindirici gelişmeler sunan bir telefon olmuş. Ve sonuç olarak Vivo V elli Lite uygun fiyatlı bir orta segment telefon olarak tüketicinin karşısına çıkıyor. Ancak sunduğu özellikler ve performansıyla orta segmentin üzerine çıkan bir cihaz olduğunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Ee, Vivo'nun son dönemde fotoğrafçılığa odaklanan politikasının sonucu olarak güçlü kameraların yanına güçlü yapay zeka yeteneklerini de eklemesiyle e, Vivo V elli Lite e, fotoğraf çekmenin, fotoğraf düzenlemenin çok kolaylaştığı bir telefona dönüşmüş. E, yine cihazın bahsettiğim altı bin beş yüz miliamper kapasite sunan ama ince formuyla e, telefonda ağırlık ve kalınlık yapmayan özel BlueVolt e, pil de Değil orta segment, şu anda premium telefon modellerinde bile az bulunan bir donanım takviyesi olarak dikkat çekiyor. E, ayrıca ince çerçeveli ve yüksek çözünürlüklü ekranı e, telefonda video seyretmeyi ve oyun oynamayı da çok keyifli bir deneyime, e, deneyime dönüştürüyor. Fiyatını merak edenler için de söyleyeyim. E, bu bilgiyi de vereyim. Vivo V elli Lite modelini yine Vivo'nun web sitesinden, online mağazasından my vivo shop nokta com üzerinden on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira fiyat etiketiyle bulabiliyorsunuz. Bu fiyatı ise faizsiz altı taksite bölüyor. Ayrıca telefonun yanında yine bin beş yüz doksan dokuz liralık True Wireless Sound Buds kablosuz kulaklık da hediye ediliyor. Dileyen kullanıcılar da eski telefonlar için üç bin liraya kadar takas desteği de alabiliyor. Bu anlamda oldukça cazip bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Ancak elbette bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizden olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa yine bekliyorum. Yorumlarınızı aynı şekilde Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.